Jingle bell, jingle bell, jingle bell.
Herkese selam. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu arada ışık o kadar çirkin ki. Yani inanılmaz kötü. Bunu açmayı deneyeyim mi bir dakika? Evet, ilk önce şöyle konuşayım size. Saçımı da açacağım. Evet arkadaşlar. Evet. Günlerden cuma akşamındayız. Saatlerimiz tam 12 ve ben ders çalışmaya başladım. Bugünkü başlıktan da anladığınız üzere saat 3'e kadar ders çalışacağız. Gerçekten çok motiveyim. Gerçekten çok çalışmak istiyorum. Bütün konuları kafama tık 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 artık işlemek istiyorum. Çünkü buna ihtiyacım var. Ve bugün günlerden cuma olduğu için ve yarın okul olmadığı için ben yarın kursa gitmeyeceğim. Normalde kursum var yarın. Saat 9'da matematik ve edebiyat kursu ama yarın aşırı yağmurlu ve biraz matematikte geriyiz. Normalde giderim ama yarın gitmek istemiyorum. Yani hem geç kalıyorum. Otobüs saatlerini hiçbir şekilde anlayamadığım şekilde yetişemiyorum otobüslere. Ve yani çok yağmurlu. O yüzden dedim ki yarın gitmeyeyim. O yüzden saat 3'e kadar çalışacağız. Bayağı geç yatacağız. O yüzden de geç <laughs> kalkacağız büyük ihtimalle yarın. Bu challenge'ı yapıyoruz. Eğer severseniz daha çok çekeceğim. Çünkü hem bana faydası var hem video çekmiş olacağım. Bir taşla iki kuş vuruyoruz. Tam tersi olabilir, bilmiyorum şu an gerçekten. Şimdi dediğim gibi saatlerimiz şu an tam tamına 12. Ben yıkandım, yeni yıkandım. <laughs> Ve işte birazcık hazırlandım video çekeceğim diye ve ders çalışacağım için rahat bir şeyler giydim üstüme. Şimdi ders çalışacağız. Ben masama oturdum. Şimdi edebiyat dersimizi yapacağız. Yani ilk önce edebiyat ödevimi yapacağım. Edebiyat ödevimi bu gece bitiririm belki, bilemiyorum. Az var zaten. Kendimize tabii ki de buraya koyduğum bir kahve yapacağız. Çünkü bu gece asla Nescafe'siz bitiremeyiz. Çünkü uykum geleceğini çok iyi biliyorum. Ya da Nescafe falan yapmayız da Türk kahvesi yaparız. Fark etmiyor. Ama şu anda gayet iyiyim. Yani uykum yok. Saat şu an 12 ve benim uykum yok. Bu güzel bir şey. Bizim için avantaj. Sonra matematik çalışacağız. Fonksiyon çalışacağız. Çünkü dediğim gibi fonksiyonlarda çalışıyordum normalde ama hoca haftaya quiz yapacakmış fonksiyonlarla ilgili. O yüzden birazcık fonksiyonlara çalışmamız lazım. Sonra ben bu arada sizinle konuşurken WhatsApp'a gireyim bilgisayardan. Sonra kimya çalışacağız. Kimyadan bir konu çalışacağım. Mol konusu. Gerçekten çok illet bir konu. 10. sınıfa gelince ya da biliyorsunuzdur beni izleyen birkaç takipçi. Gerçekten 10. sınıfın en zor konusu sanırım mol konusu. Beni çok zorladı, inanın. Çünkü baş etmem birazcık zor olacağını düşündüğüm bir konu. Ve ben hiç çalışmıyorum. <laughs> Çünkü hiç cesaretim yok ama bu gece bunu da halledeceğiz. Dediğim gibi şimdi ben ders çalışacağım. Dediğim gibi zaten edebiyatı yapacağım ama zaten edebiyatın yarısını ben bayağı bir yazdım. O yüzden çok az kaldı. Şimdi o notu bulacağız. O PDF'ini indirmiştim ben. Yazacağız. Hadi o zaman derse geçelim. Çünkü saatlerimiz 12 oldu ve bizim mesaimiz başladı.
Evet, şimdi saatlerimiz 12.30 arkadaşlar ve ben edebiyat yazısını bitirdim ve bileğim de bununla beraber bitti, koptu. Şu an sağ bileğimi asla hissetmiyorum. Parmaklarımı hissetmiyorum. Aşırı derecede şu an ağrıyor. Bayağı kütlüyor şu an, çok fena yani. Aşırı derecede yazdım. Bayağı hızlı bitti. Yarım saatimi aldı. 12.30 şu an saat. Ben tam 12'de başlamıştım sizinle gördüğünüz gibi. Ne kadar yazdım? Bir sayfayı falan yarım saatte yazdım. 1,5 saat. Şimdi ben geldim ve şunu buldum. Ya yeter artık ya, yemin ederim. Masa çilingir sofrasına benzedi. Size göstereyim mi? Masayı ne yaptığıma bakın. Gerçekten çilingir piknik sofrasına benzedi masa. Bana su yetmediği için ne yaptım? Gittim mutfaktan böyle bir şey buldum. Yani ve bunun içine su doldurdum. İşte bayağı şuraya kadar, ağzına kadar su doldurdum. Ve kendime de kurabiye koydum. Brownie kurabiye yapmıştık annemle. Onları koydum. Onları yiyeceğim. Hem de su içeceğim ki zaten su içmek kadar diri tutan bir şey yok insanı. <laughs> Kendimi böyle şey yapıyorum. Şimdi matematiği açıyoruz. Çünkü matematiğe çıkardım. Fasakülden işleyeceğim. Sonra eğer burada beğendiğim bir soru olursa, bu arada hangi yayın? Simülatör yayını. Simülatör yayınlarından da soru çözeceğiz fonksiyonlarla alakalı. Umarım çözebiliriz anlarsak. Şimdi yazıyorum. Ama ilk önce hangi fonksiyondan başlamam lazım? Çünkü fonksiyon çeşitlerini işleyeceğiz. Bence ilkinden fonksiyon bence.
Göre simetrik, simetrik, simetrik. Bu arkadaşlar bir çift fonksiyondur. Eğer grafiğini gördüğünde y eksenine göre simetrikse, yarısı ya sağ tarafında yarısı sol tarafındaysa o y ekseninin, biz o fonksiyonu
Evet arkadaşlar, şimdi size bir durum güncellemesi yapmaya geldim. Bir saatten beri matematik çalışıyorum. Daha bitmedi. Çalışacağım daha. Ve şöyle bir kötü bir şey oldu. Benim uykum geldi ve saat şu an 1.30. Tam 1.30 bu arada. Ve benim hafiften bir uykum geldi. Hatta hafif değil, hani şu an başımı yastığa koysam uyuyacak şekilde uykum var. Acaba kahve mi yapsak kendimize şu an şu dakika? Ve tuvaletim geldi. Saat 1.30. Hatta size gösteririm şimdi. 1.32 olmuş. Şu fonksiyonda işte fasakülden gidiyorum.
Bence bizim ilk önce bir gidip Türk kahvesi yapmamız gerekiyor. Evet, saatlerimiz 2 arkadaşlar. Tam 2. Ben artık kendime çok uykum geldiği için bir Nescafe yaptım. Hatta bardağımı size göstermek istiyorum. Çünkü bardağım çok güzel. Şuna bakın, yeni aldım. Gerçekten iğrenç bir hayat yazıyor üstünde. Gerçekten şu an yaşadığım manzara ve bulunduğum manzara gerçekten iğrenç. O yüzden ve testte gerçekten güzel sorular yok. Bence çok kalitesiz sorular var hatta. Şimdi bir izniniz olursa bir fırt çekeyim, bir içeyim bakayım güzel yapabilmiş miyim? Olayımdan geçti. Arkadaşlar ben parçalı fonksiyonu yapabildiğimi düşünüyordum. Yapıyordum da. Ama artık onu da yapamamaya başladığımı <laughs> anladım. Yani unutmuşum. Neyi unutuyorsam. Yani yapıyorum ama birkaç zor sorusunda orta seviyesindeki sorularda zorlanıyorum. O yüzden hem ki <laughs> parçalı fonksiyonu yapayım bari. Ve dediğim gibi tüm derslerle ilgili buna bakacağım matematikle alakalı. Burada ışık var ya, o kadar çirkin ki. Bu gerçekten kötü bir kaynak bu arada. Bunu tavsiye etmem size. Güzel değil bence. Hiç de paranızı boşunuza şey yapmayın. 100 lira verdim ben ona yani gerçekten oldum bir tık. Şuradaki arkadaki dağı gördünüz mü? Bakın orada bir kitap dağı var ve yatağın üzerinde. Her şey çok kötüye gidiyor. Hiçbir şey istediğim gibi olmuyor hayatta. Bu aralar hep böyle bu arada. Hep negatifim. Okulda ne kadar pozitif görünsem, güleç yüzlü görünsem de aslında negatif bir insanım evde. Bunu da buradan duyurayım. Kalemi attım. Kitabın içindeydi ve kitabı attım ben. Ve kitapta kalemin içinde olduğu için otomatikman kalemi de atmış oldum. Çok bıktım ya gerçekten. Nasıl böyle bir gerizekalı. Buldum. Buldum. Evet, ben geldim yine her zaman gibi masanın başındayım. Bakın hemen size ortamımı gösteriyorum. Şu şekildeyiz bakın. Şöyle bir ortam var burada. Hiç hoşnut değilim bu ortamdan. Hiç sevmiyorum bu ortamı. Şimdi size çok kısa bir özet geçeyim. Işık yine berbat. Evet. Saatlerimizi size göstereyim mi? İster misiniz? Çünkü saat 3 bu arada. O kadar çok uykum var ki. Ben saat 7'de kalktım bugün okula ve saat şu an 3 ve ben <laughs> aşırı uykum var yani. Asla ayakta duramıyorum. Bu videoyu kapattıktan sonra hemen uyumam lazım. Yani ne yaptım biliyor musunuz? Telefonun şarjı bitmişti. Ben de odadan şarj almak için gittiğimde bilgisayarın şarjını alıp telefonu takmaya çalışıyordum en son.
Onu fark ettiğimde dedim ki tamam, ben artık hiçbir ders falan çalışmamalıyım. Bu arada ben kapadım, bir de biyoloji testi çözdüm bir tane. Yani 5 tane soruluk bir biyoloji testi çözdüm. Kimya çalışamadık bugün ama olsun. Onu da artık pazar gününe falan bırakacağız büyük ihtimal çünkü başka yapacak bir şeyim yok. Ya da yarına. Bilmiyorum. Evdeyim yani yarın çünkü ben. Şimdi saatlerimizi göstereyim size hemen. Gelin görelim bakalım. Şarjım bitken telefonu çekiyorum ya. Nasıl böyle cesaret... Şeyler değil bunlar. Yatak moduna geçtim ve bakın ne yapacağım. Edit yapacağım şimdi. Edit'e oturdum. Saat 2 bu arada. 3 hatta. Size çok uykum var dedim ama edit'e başlamam lazım. Eğer başlamazsam bu video çok geç gelir. Biliyorum çünkü hafta sonu işim falan çıkabilir. O yüzden dedim ki ona kadar da edit yapayım. Baya ben yatak moduna geçtim bu arada. Baya ışık kötü. Şükrü'ye, arkadaşlar Şükrü'ye. Şükrü'ye ile burada edit yapacağız. Çok yoruldum ama gerçekten.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell.